Bir zamanlar, zümrüt yeşili tüyleriyle parlayan küçük bir kertenkele vardı. Adı Piko idi ve ormanın derinliklerinde yaşamaktan büyük keyif alıyordu. Bir gün, ormanın gizemli köşelerinde dolaşırken, yerin altına doğru giden eski bir tünelin girişini fark etti. Tünelin ağzında garip işaretler vardı, sanki uzun yıllar boyunca kimse geçmemişti. Merakına yenik düşen Piko, bu tünelin nereye gittiğini öğrenmeye karar verdi. Tünel, eski hayvanların yaşam alanlarına açılan bir geçitti. Piko, bu eski dünyayı keşfetmek için yola çıkmaya karar verdi, ancak yalnız gitmek istemiyordu. Ormanda yaşayan arkadaşlarıyla birlikte tüneli keşfetmeye karar verdi. İlk olarak, Piko, ormanın en hızlı hayvanı olan Tırtıl'ı yanına çağırdı. Tırtıl, Piko'nun planını duyunca çok heyecanlandı ve hemen ona katıldı. Ardından, Yelken Kanat adında cesur bir kuş da katıldı. Piko, Tırtıl ve Yelken Kanat ile birlikte tünele doğru ilerlemeye başladılar. Tünel karanlıktı ama Piko ve arkadaşları cesurca yol aldılar. Her adımda eski dostlukların izlerini buldular. Birkaç metre ilerlediklerinde tuhaf bir taş duvarla karşılaştılar. Piko, Tırtıl ve Yelken Kanat birlikte taşları kaldırıp eski bir odanın kapısını açtılar. Oda kaybolmuş bilgileri ve eski hayvanların hikayelerini içeriyordu. Piko ve arkadaşları eski dünyanın sırlarını öğrenmiş ve bu maceradan çok şey kazanmışlardı. Ormanın derinliklerinden gelen bu yolculuk, onların dostluklarını pekiştirdi ve her biri, geçmişin gizemlerini keşfetmenin ne kadar değerli olduğunu öğrendi.